Yeah, we are suffering. We are suffering, but this is normal. It's a process. four three three is what we are playing. We, we think that this is the system that is fitting the best to our players. We have now many players on the right position. We have Kerem that is happy. We have the strikers there are happy. Marco Asensio is happy on his right pocket.
Evet, hala zorluk yaşıyoruz ki bunun da normal olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu anda bir sürecin içerisindeyiz. Bizler dört üç üç oynuyoruz. Bizce bu takıma en çok uyan sistem bu. Oyunculara en çok uyan sistem bu ki oyuncular da oynadıkları pozisyonlardan dolayı mutlular. Kerem oynadığı pozisyondan dolayı mutlu. Forvet oyuncuları mutlu. Asensio sağ içte hatlar arasında oynamaktan mutlu. Bizce bu sistem hem takıma en uygun sistem hem de Fenerbahçe için en uygun sistem ama bu sistemi oynamak kolay değil, zor. Herkes bu sistemi oynayamaz. Zorlukları olduğu için de hala üzerine çalışmamız gerekiyor ki iki haftalık milli arada çok çalıştık. Günde iki antrenman yaptık ama şöyle de bir gerçek vardı ki milli takımlar sebebiyle sadece on oyuncu vardı elimizde. Dolayısıyla birazcık zamana ihtiyacımız var ama takımın bugün göstermiş olduğu, birinci yarıda göstermiş olduğu oyundan dolayı mutluyum, çok mutluyum. İkinci yarıda da aslında altmışıncı dakikaya kadar oyunun genel olarak ilk altmış dakikasında iyi oynadık diyebilirim ama büyük bir problemimiz vardı. O da bugünkü oyuna baktığımız zaman altı gol atmamız gerekiyordu. İlla altı tane gol olsun demiyorum ama en azından böylesine bir maçı bitirebilmek için üçüncü golü atmamız gerekiyor. Yoksa üçüncü gol atıp, açıp, atıp maçı bitiremezsek rakiplerin de zaten kaybedecek bir şey olmadığı için ellerinden gelen her şeyi veriyorlar ve maçlarda zorlaşıyor.
Yes, against Nizza we also won, and it was, uh, it, it was not easy. It's a top team. Stuttgart is the same top team. We play Europa League. Uh, it's making things in the league more complicated because you have teams, they just play once a week. You know, it's not easy.
Evet, aynı şekilde Nice'e karşı oynadığımız maçı kazanmıştık. O maç da kolay bir maç değildi. İyi bir takım. Stuttgart da iyi bir takım. Ama Avrupa Ligi bazen işleri zorlaştırabiliyor. Ligdeki işinizi zorlaştırabiliyor. Çünkü ligdeki rakipleriniz genel olarak haftada bir maç yapıyorlar. Ama belirtmiş olduğunuz gibi her maç farklı. Taraftarların mutsuz olduğu konusunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Evet, sonuca baktığımızda ilk altmış dakika çok çok iyi bir performans sergiledi takım. Rakibin de çok fazla pozisyon ürettiğini düşünmüyorum. Kaç tane pozisyon ürettiler emin değilim ama yanılmıyorsam hissiyatım şu şekilde. Birinci veya ikinci şutlarında golü buldular. Bizimse on dört tane girmiş olduğumuz pozisyon vardı ki bizim problemimiz de bu. Girmiş olduğumuz net pozisyonları gole çevirmemiz gerekiyor. Çünkü büyük takımlar girmiş oldukları pozisyonu değerlendirirler.
Yeah, it's true. We try to make changes. We try to put inside five, uh, new players. I think that till now, I don't know in, if it's in every game, but normally in every game we try to use all our, uh, possibilities to change, because five Players, if we just um, take out the goalkeepers, fifty percent. Uh,
Doğru söylüyorsunuz. Maç içerisinde beş tane oyuncu değişikliği yapıyoruz genelde. Yanılmıyorsam bugüne kadar oynadığımız bütün maçlarda beş oyuncu değişikliği yaptık. O değişiklikleri kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü kaleciyi çıkartırsanız beş oyuncu sürdüğünüz zaman sahaya takımın yüzde ellisini değiştirmiş oluyorsunuz ki oyuncu değişikliklerinin de bize geçmişte yardım ettiğini düşünüyorum. Bugün de baktığınız zaman Fred ve Oğuz ve diğer oyuna sonradan girenler takıma yardım ettiler. Bunu çözmenin bir yöntemi bu. Aynı zamanda bu ritme de alışmamız gerekiyor. Çünkü benim futbolum bu. Ben bu şekilde baskı yapan, topu kaybettikten sonra da kontra baskı yapan bir takım olmak istiyorum. Topla da atak mentalitesine sahip bir takım kurmak istiyorum. Arkaya koşuları daha sık yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla tempolu bir oyun oynuyoruz ve buna da oyuncuların alışması gerekiyor. Takımın geri çekilmesini ben de sevmiyorum ama bunun sebebi bazen gücümüzün kalmaması oluyor. Bazen de mental oluyor. Bir gol yiyince, ki bu gayet normal bir durum çünkü iki sıfır öndeyken gol yiyen ilk takım biz değiliz. Dolayısıyla şunu bilmemiz gerekiyor ki gol yesek de bu olabilecek bir durum. iki birde olsa devam etmemiz gerekiyor oyunumuzu oynamaya. Planımızın değişmemesi gerekiyor. Ama bu negatif bir durum değil. Bunu zaten değiştirmeye çalışıyoruz. Ben oyuncularıma hem video analizlerde hem de antrenmanlarda bunu açıklamaya çalışıyorum.
Doğukan Bey.
Çok pardon, sorunun tercümenin devamı vardı. Ee, ama iyi bir yoldayız. Bugün bu maçları kazanmak her zaman önemlidir. Benim hissiyatıma göre iki hafta önce bu maç oynanmış olsaydı iki iki biterdi ama tabii ki bu bencesi.
um, no, he played always the same position. Uh, he played always the right, right number eight. In some circumstances, we played with Talisca also on, uh, on an eight position. Due to the fact that he, Talisca, the first game we played the four three three, was the left eight. He always came to the right side.
Aslında aynı pozisyonda oynadı kendisi. En başından beri sağ taraftaki sekiz numara olarak oynuyor. Tabii ki bazı durumlarda, bazı maçlarda Talisca ile birlikte ikisini sekiz numarada oynadık ve dört üç üç oynadığımız zaman sol tarafta Talisca oynadığında onun sağ tarafa gelmesi gerekiyordu. Sonrasında da dolayısıyla Marco'yu sola geçirdik. Sol sekiz olarak oynattık. Tabii ki bazen rakibe göre adapte etmeniz gerekiyor. Rakip iki sekiz numarayla mı oynuyor yoksa bir sekiz numarayla mı oynuyor? Ama ne olursa olsun Marco saha içerisinde her zaman o boşlukları bulabilen bir oyuncu. Aslında birazcık da oyun kurulumunda da e, oyun kurulumunu nasıl yaptığımıza da bağlı. O da duruma göre, saha içerisindeki duruma göre pozisyonunu adapte ediyor. Ama belirtmiş olduğunuz gibi doğru, bugün Talisca'ya daha yakın oynadı. Kendisi saha içerisinde serbest ve esnek oynayabilen bir oyuncu. Ama zaman zaman baskı altındaysak onun birazcık geriye yaklaşmasına ihtiyacımız var. Çünkü bağlantı oyuncusuna ihtiyacımız var. Dolayısıyla saha içerisinde, maç içerisinde bu tarz sinyaller oluyor. Onun önde mi yoksa biraz daha geride mi konumlanacağına dair. Ama kendisi zaten buna adapte olabilecek zekilikte bir oyuncu.
Buyurun.
Aynı zamanda İsmail de harika bir performans sergiledi. Onu da belirtmem lazım.
Yeah, first about the <clears throat> the mental, yeah, the mental situation.
I find here a team that is hungry, that wants to work. This is very important, very important. And then, of course, we had no time to, to know each other, so we started immediately against Trabzonspor. I think a few, few days I was here.
Öncelikle mental konu hakkında şunu söyleyebilirim. Ben buraya geldiğimde çalışmak için çok iştahlı bir takım gördüm ki bu da çok önemli. Ki zaten takımı çok fazla tanıyacak vaktimiz olmadan hemen Trabzonspor maçına hazırlanmamız gerekti ve o maçı da kazandık ama takımın mental durumunu analiz edecek çok fazla vaktimiz olmadı. Tabii ki Fenerbahçe için oynamak kolay değildir ama bizler doğru oyunculara sahibiz. Elinizdeki oyuncuların Fenerbahçe'de oynamayı kaldırabilmesi gerekiyor ki bu aslında pozitif bir şey bizler için. Herkes, burada olan herkesin mutlu ve gururlu olması gerekiyor bu durumdan dolayı. Burada geçmişte ne oldu bilmiyorum ama ben Galatasaray'a bakmıyorum. Ben kendi takımıma odaklanıyorum. Bize pazar günleri akşam maçları oynuyoruz. Dolayısıyla çok uzun vaktimiz oluyor düşünecek ama ben hiçbir zaman bu düşündüğüm zamanlarda Galatasaray'ı düşünmüyorum. Ben kendi takımımızı, kendi maçımızı düşünüyorum. Oyuncular da kendi işlerine odaklanıyorlar ki bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sadece üzerinde etkimiz olan şeylere odaklanıyoruz. Bu da günlük çalışmalarımız, antrenmanlarımız ve maçlarımız. Geri kalan hiçbir şey benim umurumda değil. Bizler her maçımızı kazanmak istiyoruz. Bazen insanlar diyorlar bir sonraki maç çok önemli ve benzeri şeyler söyleyebiliyorlar. Bir problem yok. Biz zaten oynadığımız her maçı kazanmak için oynuyoruz. Bizler her sabah uyandığımızda tek amacımız çalışmak ve maçları kazanmak.
Oh, it's very early to speak about it. It's very early because we have every three, four days we have a game. I'm completely into that at the moment. Uh, so tomorrow we start with Stuttgart. We already analyzed them, uh, but we have to, to focus on Stuttgart. It's a very important game for us.
Şu anda bunu konuşmak için çok erken. Hala üç dört günde bir maç oynuyoruz ve ben tamamen buna odaklanmış durumdayım. Yarından itibaren Stuttgart'a hazırlanmaya başlayacağız. Kendilerini zaten analiz ettik ama yarından itibaren o maça odaklanmamız gerekiyor. Çünkü çok önemli bir maç, bir prestij mücadelesi ve çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Bizim yapmamız gereken şey şu ana odaklanmak. Benim bu tarz şeyleri düşünecek kadar boş bir zihnim olmadı henüz çünkü kafamda başka şeyler var ama kulübümüzde zaten bu hazırlıkları yapmak için yeteri sayıda insan çalışıyor. Vakti geldiği zaman onlarla tabii ki oturup konuşuruz ama şu anda onu düşünecek hiçbir vaktim yok. Bu arada elimde olan takımdan da çok mutluyum. Bu da çok önemli benim için.